Karşımızda Knight'in mi var acaba yine? Poppy support, Olaf top, Zed jungle, Taliyah mid. Bu adamı cheese'leyebilir miyim? Cheese'lemek worth mü? 3.37'de vurmaya başlıyor. 3.37. 3.37'de smite atıp vurmaya başlıyor. Tam boşa düşünmüşüz. Taliyah jungle'mış. Sonra first strike verdik. Al köpekleri de ye. Hop 6 gold. Top'a pet dive belki çıkar. Adam beni cheese'lemeye bakıyor. Bu maç win gözüküyor. Bir tane köpek geriden başlıyorum. Adama avans verdim. Yarınki eşleşmeleri gördüm. Bizim için güzel eşleşme gelmiş. Yalan yok. O adamlara karşı antrenmanlarda kazanıyorduk. Ama Scrim ve Official çok farklı oluyor bakalım. Kötü attık. Yavaş dönüyoruz. Top dive çıkabilir bu arada. Adam bota pet demiş. Top gank de çıkabilir. Adam şimdi ward atacak Trebuch'a. Naafiri jungle yavaş dönüyor gibi hissediyorum ilk clear'da. Acaba sadece ben mi böyle hissediyorum? Yoksa gerçekten yavaş mı dönüyor? Ghost'unu alsak bile worth. Flash attı. Ghost yok mu? Varmış. 8.30 7.30 8 8.30 Top ve 7.30 Ghost. Buradan taşırız. Base'im çok iyi değil ama kötü de değil. Burada Tiamat almak daha mı worth acaba? Bence değil ya. Çünkü asla pickaxe base'e atamıyorsun. Burada Tiamat alsam diğer item'ı alamayacağım. Bot lane dive yiyecek. Bakalım bir gameplay analiz. Zayıf oynanıyor şu ana kadar. Şu ana kadar bayağı iyi oynandı. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Xayah'ı. Adama gitmeyeceğim. Bot wave'i catchlemek daha mı worth'tü? Olabilir yani. Çok fazla kaybetmiyorum. Geçmiş olsun Ragom. Akşam Oğuz Khan yayınında görüşürüz. Bizim mentali bir tek o toplar. Top dive, top dive. Push, push, push. Push, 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 push.
Oo, iyi, iyi. Bu Naafiri'nin Q'sunu tutturmak çok zor bu arada. Ben yeteneksizim, kabul ediyorum tamam ama Naafiri'nin Q'sunu, Q skill'ini tutturmak bayağı zor. Çok düşük yani şeyi, projectile'ı. Bak gösteremiyorum tam şu an. Q'm olmadığı için sanırım. Bak Q skill'i çok küçük bir projectile'da gidiyor. Vallahi tutturması çok zor. Ben çok kaçırıyorum bu skill'i ama dodge'laması hem çok kolay hem tutturması çok zor. Gözüm bozulacak biraz daha böyle yaparsam. Hem oyunu bitirebilirim. Top gank sonrasında o burada öleceğim. Top gank sonrasında Blue Invade'i. Adam kurtlarından başlamış. O bayağı garip. Tam bu yakın bile değil de bunun elimin. Keseceğini sanıyor beni. Top dive yiyeceğim burada. Hex flash atacak. Hex flash E atacak. E'm hazır. Tamam. Hecarim düşük elo'da iş yapıyor kanka. Grandmaster üstü görmedim. Yalan yok. Böyle 700-800 LP üstü görmedim Hecarim OTP. Ama Master Grandmaster'da açıyorlar böyle beni. Burada grub'ları vereceğim adama. Karşı Taliyah kendi aldığını düşünmesin grub'ları. Ben ona veriyorum. Adam sadece ben istersem objektif alabilir. Grub'ları alırsa bot side camp'lerini alacağım. Yani burada. Yanlış oynanıyor biraz. Benim hatam. Ulti atacağım buna. Belki vision verir. Taliyah'a da bakarım. Bakamıyorum. Bu adam flash yok ama. Vallahi çok zor tutturması. Yemin ederim çok zor. W2. Buraya oynayabiliriz hala. Neden oradan yürüdü adam?
Garip oynandı. Çok daha iyi oynanması gereken pozisyonlardan. Kanka Naafiri Q'su tutturmak kolay bir şey sanıyorsun bak. Naafiri Q'sunu tutturmak için adamın hani bronz falan olması lazım. Vallahi imkansız tutturması yani. Naafiri Q'su böyle ne bileyim 3 400 koşan bir şampiyonu Naafiri Q'su yemezsin. İmkansız. Direkt imkansız. Çok zor tutturması. Hani diğer şampiyonlarda kabul ediyorum ama bak Q'sunun gerçekten çok zor. Yo yersin tamam bro. Ben tutturamıyorum. Sen tutturuyorsan ne mutlu sana. Çok çok sevindim tutturabildiğine. Atmıyor mu engage? Gel gel. Gel bitmedi gel. Bot dive bakıyorlar. Zed ultisi yok. Wave'imiz var hala oynayalım. Devam devam. Go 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 go. Dive. Poppy W'su dakika 14.05'te gelecek. Anti-heal lazım. Anti-heal, anti-shield. <clears throat> İmkansız ölmesi. İmkansız. %100 kendi hatası. Ölmemesi lazım. Oğlum ne oluyor bu maçta? Biraz bota doğru. Adamların temposunu aldık. Alamadık. Lan gidin. Oğlum Saraçhane'de ne oluyor? Poppy yüzünden ya. Adam stun attı bana.
Bu adama bakamaz mıyız mid wave'lerde? Adam böyle oynayabiliyor mu ya? Canımız bir herhalde, o yüzden bakamıyoruz da yani. Bu benim hatamdı. Bu benim hatamdı. Poppy gelemez diye düşündüm. Rakan iyi olsa yine gelemiyor büyük ihtimalle. Rakan ulti atsa Poppy'ye. Ve ben tek başıma kesebiliyorum adamı ama burada bir flash engage bekliyorum Rakan'ımızdan. Tebrik ediyorum Rakan'ı. İyi oynadı. Keseceğim seni. Disiplinsizlik yapacağım. Helal takım. Adamın top side camp'leri olma ihtimali daha yüksek. Değilmiş. Eleman geliyor bana ama. Bu adamı keserim biliyor musunuz? <gasps> Çokladım, çokladım, çokladım. Tamam. <clears throat> Disiplinsizlik yapmıyoruz artık. My bad team. Play safe. Atakan. Ha, win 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 win. At ulti at ulti at ulti at. Helal. Lan mid lane'imiz face'tiymiş. Eleman iyi oynuyor. Ben de diyorum, neden iyi oynuyor? Bot tower almamız lazım önce. Burada disiplin hatası yapıp mid'e bakacağım. Evet, disiplin hatası yaptık. Neden mesela? Neden bunu yapıyorum? Neden bunu yapıyorum mesela? Yani Atakan'ı almak yerine. Taliyah'ı bir de görüyorum hani. Direkt win trade'im. Dopamin için LoL oynuyorum bak. Big NT.
Burada niye bu kadar kişi var? Ben bir şey kaçırdım herhalde. Oyunu okumayı bıraktık. Helal dostum. Çok iyi oynadın. Tebrik ederim. Nash alıp bitirmemiz lazım oyunu. Oğlum neden o eleman vurdu? Bu 1v1'i kazanıyor mu ya? Adam kazanıyordu az daha. Ultim tekrar gelecek. Devam devam devam. Seril de lazım. Tamam bitirelim. Trollemeyeceğim. Flash'ım var. Full build'im. Burada da trollüyorsam bir sıkıntı var demektir. Damage'a bak. <laughs> Ulti tekrar geldi. GG. 6 item da açıldı. Devam devam devam. LoL oynayan bir robotum ben. Devam. Karşımızda Big'in jungle'ı var. Bu adamlar 2-0 mı? Wildcats'e karşı kazandılar değil mi bugün? Bu adam kötü oyuncu ama o kadar da kötü değil. Yani böyle iyi oyuncu olmaya çalışan kötü oyunculardan. Maç win mi lose mu sana hemen söyleyeyim brom. Maç win. Dur bakayım bir oyunculara. Maç lose kanka. Top lane'e bakıyor biraz. Gerçi top lane'imiz önde olsa bile tek yiyecek adam.
Bak kurtlar bu camp'i kite'layamıyorum Zed oynarken. Bak geç dönüyorum yine. Buraya normalde böyle 1,5-2 saniye daha erken bitirmem lazım ama kite'lamak çok zor gibi hissediyorum. Kurtlar böyle fazla vuruyor yani. Sana atakları şey yapamıyor yani. Resetlemiyor. Ve diyebilirim. Atma. Tamam, iyiyiz. Katarina ve Challenger'a kasılır mı? Arada bir Katarina OTP'ler spamlanıyor Challenger simülasyonunda ama genelde Grandmaster 800-700'lerde takılıyorlar. Adam büyük ihtimalle bota pathledi. Benim bot crab'e base atıp geleceğimi düşündüğü için top crab'e gitti. Eğer adamdan daha iyi olsaydım base'den top crab'e giderdim. O gitmemiş. Bunu kazanmıyor sanki adam. Attack speed'i de yok. Neden kazanıyormuş gibi oynuyor? Kazanıyor da az daha. Böyle oynamam lazım. Nasıl atamıyorum flash? Adamın WQ'suna. Adamın ne buff vardı? Red'i var. Bota pathlemiş. Neden base atmış acaba? Benim base atmadığımı düşünüyorsa kuşlarımı alabilir. Invade'i var. Bakalım görecek mi invade'i? Görmüyor. Top dive bakıyor. Top dive bakması normalde hata adamın. Ama cezalandıramam yani. Kuşlarına gidebilirim ama adam da benim kuşlarımı alıyor. Bir şey değişmiyor. Onun yerine full jungle clear atsam daha iyi. Adam belki tempo kaybedebilir burada. Benim kuşlarına gideceğimi düşünerek. Kuşlarıma bakarak. Qiyana'ya karşı Zed oynamak bayağı zor. Çünkü adamın one shot potansiyeli benimkinden ya aynı gibi ama yani daha yüksek gibi hissediyorum ben. Top crab geç çıkacak. Adam level 6 olamayacak. Bunu kullanmam lazım. Devamı yok. Belki keserdik de yani ölürüz devamında. Tam golemlerine gidecek. %50'yi kazanıyor olmam lazım. Az kalsın kazanamıyorduk. Bu adama dive'ımız yok. Burada adamın Blue'suna invade'im vardı ama TF ultisi atmak gerekiyordu o invade için. Belki yapabilirdim. İkinci Edge of Night troll mü sizce ya? Ne diyorsunuz? Çünkü ikinci Edge of Night alırsam böyle hasarım olmayacak gibi hissediyorum. Almazsam tek yiyeceğim gibi hissediyorum.
Buralara mesela face atmak bayağı zor normalde. Ama adam invade atmıyor. Adam invade atsa Ryze buraya yürürdü. Yoksa akıl oyunları mı dönüyor? Adam burada Ryze belli etmemek için bota yürüdü. Ulti atmaya hazırlanalım. Burada değilmiş. Overthink atıyorum bak yine. Overthink'e ara verelim. Ulti atmama gerek var mı bu adam için? Yok. Buraya move'lamak istemiyorum, hayır. Ben yapacağım ya bunu. Yani bunu almazsam tek yiyeceğim çünkü Qiyana'dan oyun oynaması çok zor benim için. 2 level gap. Item advantage. Ama mı level 5 oynamak istiyorum aslında ama oynayamayacağım. Adamın çok iyi angle'ı var buradan. Ellerim, ellerim, ellerim. Laglandım. Beynim laglandı. Bot dive'ımız var mı ya? Güzel. Tebrik ediyorum takım. Bunu tamamlamayacağım. Bir tane Ruby Crystal dursun, o 150 can bizim yaşamamızı sağlayacak. Saygı duruşuna geçti bizim Senna. Yaşardım orada biliyor musunuz? Bunları yapamıyorum ama yani. Benim hatam. Böyle face atmam lazım. Bu jungle matchup'ında adamın tank support olması çok OP. Çünkü adam beni gördüğü her yerde kesebiliyor. Qiyana ulti flash yok. Bunu alamaması lazım normalde. Kazanıyoruz. Kaybetme ihtimalimizin olmaması lazım. Güzel. Oyun kötü gidiyordu, adamlar sattım. Kuşları almak worth değil ya kanka. Buraya yürüyeceğim, sonra kendi camplerime geri döneceğim. Onun yerine camplerimi adamdan 20-30 saniye daha erken almak çok daha worth.
Tamam, şu an bayağı fedim. Oyunu satmamam gereken dakikalar. Oyunu kazandık. Tamam, kaybetme ihtimalimiz yok normal şartlarda. Ama şartlar normal olursa tabii. Şartları normal yapmam lazım. Qiyana burada olabilir. Biraz riskli bizim için buraya face check. Flash atacağım kombona. Aşağı doğru atmam lazım. Top dive'ımız var. Ha, base'de Qiyana. Hydram yanlış şeyde ya. Satacağım oyunu. Satacağım oyunu. Çok kazanıyoruz. Bir tane daha Ruby Crystal alacağım. Troll. Biliyorum ama almak zorundayım. Qiyana tek atacak yoksa bana. Frontline'ımız yok. Frontline'ın olmaması sıkıntısı işte. Eleman iyi flash attı. Shutdown vermek baya kötü oldu ya. Ben de flash attım. Öyle ölmeme gerek yoktu. Direkt düz çıkabiliyordum normalde. Kötü attı ulti adam. Direkt kafasına atsa ölmez yani. Qiyana burada mı acaba?
113 taksi şeklin baba. Ferrari şekli diyoruz biz ona.
Qiyana'ya karşı Zed oynamak bak korku oyunu oynuyormuş gibi hissediyorum. Adam her çalıdan çıkıp beni tekleyebilir. Büyük oyunu gördük. İnsanlar şey düşünüyor. Mesela KDA'nın oynayışı ya da itemleri etkilediğini düşünüyor. Bitiyorum ona mesela. 8-24 maç Qiyana seni tekleyemez falan diyor adam. Dışı yok bu adamın. Bak gördüğünüz üzere Qiyana tekliyor.
TR'nin en iyi Zed'i Betrayal mıdır? Ya kanka, o adamlar hani yüksek elo'da oynamıyor ki mesela 10 Challenger lobide Zed oynamak da 10 tane 10 Master lobide Zed oynamak aynı şeye mesela. Challenger lobide oynayınca adam karşıda mesela bir tane Rakan support, Alistar support oluyor. Adam sana CC tutuyor. Oyunu oynaman o kadar zorlaşıyor ki. Bu kim? O adam nereden çıktı oğlum? Push, push, push. Flash atmam lazımdı ona. Elemanın flash'la gideceğini beklemedim. Neden bilmiyorum. Yine ellerim çalışmıyor. 10 Challenger lobide oynayınca böyle karşıda bir tane Nautilus, Rakan, Alistar support oluyor. Adam bekletiyor kanka. Full bekletiyor yani. O Zed oynayan adamların high elo'da oynaması lazım. Bir de Zed'in kötü yanı benim bildiğim kadarıyla bazı matchup'lar hariç laning'i kötü diyebiliyorum. Betrayal Challenger nick'ine bilmiyorum kanki, hiç maçlarıma gelmedi o yüzden. Sharon Mirza mesela çok iyiydi. Sharon Mirza'yı biliyorsunuz. O adam Challenger'da geliyordu her mid lane'e. Direkt her mid lane'e solo kill atıyordu. Bloom var, oynarız burayı. Ha, iyi bekletti adam. Ama arkasında spawnlandım. Daha sabırlı oynamam gerekiyordu. Hala Bloom var. Oynayamayacağız. GG. Güzel maçtı. Kötü oynadım. Daha iyi oynamam lazımdı maçı. Oyunu bitirebileceğim zamanlar vardı. Angle'lar vardı, onları iyi kullanmadım pek. Karşı red'de ölmemem gerekiyordu özellikle.